Seçtik. Nerede ikamet ediyorsun acaba?
Konya'da oturuyoruz ama öyle yani.
Konya'da oturuyorsunuz. Bir saniye. Yaşınız kaç? Tamam.
15.
Okey. 15. <laughs> Okey. Konya'da bir saniye. Şunu <laughs> bekliyor o tarafa. Bir saniye. Şunu da bir yapalım. Kontrol edelim. Evet. Bir kişi. Diğer 5 kişi nerede arkadaşlar? Pardon, 4 kişi nerede? Peki duygularını alabilir miyim? Sevinçli misin?
Yani evet de <clears throat> nasıl olacak bu, ben konsere falan gittiğimde yani.
Şimdi şöyle, konser programımız şöyle. Konser gününden bir gün önce helikopterle seni arkadaşlarımız alacak. Onun ardından tabii bir gün... Ulan senin neyine konser? <laughs> Ay, ay. Ulan öldüm ya. Ulan senin neyine konser dedim, kız kapattı. Tamam. Kaydı kes.